Herkese merhaba sevgili dostlarım. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda eski Luna ile ilgili çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Tabii ki de ben bu bilgileri verdikten sonra sen yine ne yapman gerektiğine kendin karar ver. Her şeyden önce sizlere bu videoyu hazırlarken eski Luna'nın fiyatı sıfır nokta üç sıfır otuz dört sent civarında işlem görüyor. Yani yüzde altmış sekizlik bir yükseliş yaparak şu anda sıfır nokta dört sıfır, pardon Shiba'ya gitti aklım, sıfır nokta üç sıfır otuz dört sent civarında işlem görüyor. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman günlerden pazartesi, saatler on dokuz yirmi iki, dokuzuncu ayın beşi. Sevgili dostlarım, şimdi bakın bizim şöyle nasıl söyleyeyim sizlere, bizim kripto para şöyle bir bakış açımız var. Mesela eski Luna nasıl yüz on dokuz dolardan sıfır nokta üç sıfırlı haneleri düştü. Tekrardan eski seviyelere geleceğiyle ilgili insanlar müthiş derecede çok çok umutlu. Ben her defasında sizlere eski Luna'nın bilerek dolandırdığını söyledim. Her ne kadar bazı arkadaşlar bunu kabullenmese bile bu işin gerçeğini asla ve asla değiştirmeyecek. Şimdi sıfır nokta üç sıfır sekiz sentten sıfır nokta üç sıfır otuz dört sente çıktığı zaman hemen bizim insanlarımızın bir kısmı şöyle yapıyor. Tamam, bir dolar geliyor. Ya dur bakalım, ne bir dolar gelmesi ne bir senti gelmesi. Bırak bir doları, bir sent bile gelmeyecek. Yani çok fazla heyecan yapıp çok fazla kendini yükselten yatırımcı arkadaşlar var. Ha, umarım ben yanılırım da gelir. Shiba, pardon, yine aklım Shiba'ya gitti. Umarım yanılırım da Luna bir dolar olur veya bir sent olur. Hani isterim, hani sizler kazanın, yeter ki ben mahcup olayım sizlere karşı. Luna para kazandırmayacak demiyorum. Luna bir sent ya da bir dolar olmayacak diyorum. Hemen az bir yükseliş yapıyor. Şurada yüzde üç, yüzde beş yükseliyor. Bizim yatırımcılarımızın bir kısmı bir dolar gelecek, on dolar gelecek. Ya dur bakalım, daha şurada yüzde beş yükseldi. Sen ne hemen alevleniyorsun ki? Luna'nın şu anda yükselmesine en büyük yardımcı etken botların alsat yapmasıdır. Siz zannediyor musunuz ki burada insanlar aldıkça Luna yükseliyor? Hayır, bunu botlar yönetiyor. Bunu bazı arkadaşlar kabullenmese bile Luna'yı burada botlar yönetiyor. Luna resmen dolandırdı. Her ne kadar kabullenmeyen arkadaşlar olsa bile bu işin aslını, gerçeğini kesinlikle değiştirmeyecek. Bu fikrim benim asla değişmeyecek. Luna dolandırdı, bitti. Ha, Luna ne yapar bu saatten sonra? En fazla bir sıfır iki sıfır atar. O da çok çok zor. Yani kırmızı kar yağacak da olacak. Ha ne olur tekrar bu seviyelere, yani sıfır nokta üç sıfır sekiz seviyelere mecbur düşecek. Ben kendimi kandıramam kesinlikle. Çünkü ben kendime saygı duyan bir insanım. Kendimi kandıramam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.